Tekstil sektörüyle hizmet veren Parisa Tekstil, ülkemizde ve dünyada ortaya çıkan pandemi süreciyle cerrahi maske imalatına girmiştir. Parisa Medikal yapmakta oldukları cerrahi maskeleri yurt dışına ihracat etmektedir. Firma kalite ve hijyenden asla taviz vermemektedir.
Merhaba, ben Kadir Aslankara. Ya, e, yaklaşık dört aydır maske imalatıyla uğraşıyorum. E, daha öncesinde yine tekstil firması takım elbise üretiminde iştigal ediyordum. E, fakat son dönemdeki işte ekonomik krizden dolayı e, maske imalat işine girmiş bulunmaktayız. Bunun da şu an e, yurt dışı ağırlıklı çalışıyoruz ve şu an taleplerle ilgili ciddi e, fazlalık var, yetişemiyoruz. Ee, Bunu da e, en iyi şekilde yapmaya gayret ediyoruz hijyenik koşullarda. Yani sağlık sektöründe olduğumuz için bunu e, gerektiği gibi yapmak e, ana felsefemiz. Bir maskenin ömrü melt blown'lu maske, yani e, uluslararası standartlarda kabul görmüş bir maskenin maksimum üç saat koruyucu özelliği var. Onların da e, melt blown'un e, koruyucu derecelerine göre, e, tahlillerine göre yüzde doksan dokuzun altında olanların o koruyucu özelliği de yok. Spunbond maskelerde zaten e, ciddi bir koruyucu özellik yok. E, yüzde elli koruma e, faktörü var. Melt blown'larda yüzde doksan. Şimdi burada aracı firmaların e, doğru maskeyi pahalıya üretmek yerine e, yanlış olan maskeyi, spunbond'lu koruyucu özelliği olmayan maskeyi çok uygun fiyata ürettirip bunu e, koruyucu bir maske gibi, insanların sağlığını koruyacak maske gibi satmasından kaynaklı fiyat enflasyonu var. Burada biz üreticiler normal kazancımızı e, kazanıyoruz ama aradaki kişiler burada ciddi kar payı var, e, ciddi fahiş fiyatlar var.
Kadir Aslankara iyi bir maske nasıl olması gerektiğinden bahsetti.
Olması gereken maske de şu şekilde esnettiğiniz zaman insan kulağını rahatsız etmeyen ve belli bir esneme payı olan, kopmayan, tamamen hijyenik şekilde üretilmiş maske. Doğru olan bu. Bunu da biz müşterimizin isteğine göre gerek tekli poşetlerde, gerek onlu poşetlerde e, dağıtma imkanı yaratıyoruz. Bu niye tekli poşetlerde? Bazı firmalarda çok ortada kaldığı için toz kapma ihtimali yüksek. Tek dağıtanlar tek poşetlerde, on, onu dağıtanlar onu poşetlerde yapıyoruz. Bizim kendi firmamızın ismi PARİSA Medikal. PARİSA Medikal olarak patentleri bize ait. Kendimiz üretim yapıyoruz. Onun dışında e, Famex'le, Fago e, Medikal'le birlikte e, birlikteliğimiz var. Onların adına da imalat üretim yapıyoruz. Kendi markamızla satıyoruz. Onların adına da orada da şu şekilde onlu kutular halinde ve içinde poşetlenmiş birinci kalitede maske, plastiği rahatsız etmeyen, Maske üretiyoruz. Bunlar e, yurt dışına gidiyor. Yurt dışının kriterleri var, kontrolleri var. Bizim e, bunlara ayak uydurmamız lazım. Bizim maskelerimizde de aynı şekilde beyaz olarak, siyah olarak, mavi olarak üretiyoruz. Ama doğru maske tabii ki mümkün olduğunca mavi ve beyazdır. Şimdi çocuk maskesi adı altında piyasalarda maske üretiyorlar. Bunu gıda boyasıyla yaptıkları söyleniyor ama herkesin gıda boyasıyla yaptığına ben inanmıyorum. Çünkü bu işte maliyeti düşürmek adına her şey yapılıyor. Bu yüzden Sağlık Bakanlığı'nın denetleme yapması gerekiyor. Yani biz dahil herkesi denetleyip doğru maske üretenler, doğru maske üretenleri bir şekilde aya-, e, devam etmesi, merdiven altı maske üretenlerin de bir şekilde buna devletin müdahale etmesi lazım. Bizde üç grup makine var. Bir e, yerli makine üreticisi firmadan aldığımız makine var. Çin'den getirdiğimiz makineler var. Bir de benim daha önceden e, benim tekstil makinelerimi imal eden bir otomasyoncu var. O arkadaşımıza istediğimiz şekilde makine yapmasını söyledik. O da bizim isteğimiz doğrultusunda makine yaptı. Ultrasoniklerini ona göre ayarlattık. Onun için üç kalem makine var bende. Sadece bizde paketlenirken eldivenle el değiyor. Onun dışında kesinlikle el değmiyor bizde. Ee, tamam, burada iş yerine giren kişiler eldivenlerini takıyor, kaloşlarını takıyor. Ee, aynı şekilde bonelerini takıyor. Makine zaten sadece kumaş takarken el değiyor. Yani onun dışında her şeyi makine yapıyor bizde.